Herkese iyi çalışmalar. E B A'nın ortaokullarda da harici canlı dersi aktif etmesiyle birlikte artık ortaokul öğretmenlerimiz de ilkokul öğretmenleri gibi canlı derslerini kendileri oluşturabilecekler. E, tabii yapıda biraz ufak değişiklikler var. Sizlere onları anlatmadan önce e, bilgisayarlarında Zoom programı yoksa onun kurulumunu kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi e, tarayıcıyı açtık. Tarayıcıdan gelip Zoom indir. Zoom indir yazıyoruz. E, ilk gelen sayfa bazen reklam gelebiliyor. Bunlara tıklamayalım. Şurada zoom nokta as download yazıyor. Buna tıklayarak Zoom programımızı bilgisayarımıza ilk başta indirmemiz gerekiyor. Zoom e, client'ini bilgisayarımıza indireceğiz. Download demeniz yeterli. Download dedikten sonra indirme işlemi başlıyor. Zaten küçük bir program, ücretsiz program. Tamamen ücretsiz değil ama belirli dakikaları e, ücretsiz veriyor. Yani otuz dakikalık bir dersinizi ücretsiz yapabiliyorsunuz. Şimdi Zoom programımızı indikten sonra inen kısma gelip Exe'ye bir kere tıklamamız yeterli. Şimdi kuruluma geçiyor. Kurulum kısa sürecek. Çok yapacağımız bir şey yok kurulumda. Evet, kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra yapmamız gereken giriş yapmak. Altta bulunan Sign in tuşuna basarak e, giriş yapmamız gerekiyor. Size tavsiyem yeni bir Gmail adresi alıp, yani eski Gmail'inizde de olur veya e, yeni bir Gmail adresi alıp da e, Zoom programına giriş yapabilirsiniz. Ben kendi Gmail adresimle giriş yapacağım şimdi. Evet, açılan yerde zaten eğer bilgisayarınızda bir Gmail e, adresi açılıysa otomatikman Gmail adresleri gelir veya Gmail adresleri gelmediyse burada başka bir hesap kullan var. Yeni Gmail'inizi eklemek istiyorsanız buna tıklayarak Gmail'inizde Zoom programına giriş yapabilirsiniz. Ben eski Gmail'imle giriyorum şu an. Evet, e, şöyle bir uygulama geldi. Bundan önce tabii ilk kez üye oluyorsanız Gmail adresinizden sizden doğum tarihi bilgisini soruyor. Burada sizden yaşınızı öğrenmek istiyor. Yani buraya rastgele bir tarihte girebilirsiniz. İlla kendi doğum tarihinizi girmek zorunda değilsiniz. Daha sonra o aşamadan sonra kaydet diyorsunuz ve bu ekran geliyor. Bu ekranda diyor ki Zoom programını açmak istiyorum. Eğer her seferinde bunu aç demek istemiyorsanız şuna gelip bir kere tıklarsanız artık Zoom'u canlı dersinizi başlatacağınızda her seferinde gelip buna tıklamanız e, gerekmez. Şimdi ben buna tıkladım ve Zoom programını aç diyorum. Yani yüklediğim uygulamayı aç diyorum. Şu an benim Gmail adresimle Zoom programımızı açtı. Buradan sonra yapmamız gereken, öncelikle bu aşağıda kalsın. Şimdi bunu indirdiğinizde ya da çarpıya bastığımızda Zoom programı hala çalışıyor. Bakın şurada Zoom programını görebiliyorsunuz. Tüm çıkış yapmak için exit demeniz gerekiyor. Exit diyelim. Birazdan tekrar gireceğiz. Şimdi bu sayfaları kapattım.
Şimdi bizim e, canlı dersimizi oluştururken önce E B A'mızı bir inceleyelim. Canlı dersler sekmesine geliyorum. Buradan tamam dedik. Harici canlı dersler sekmesine geldim. Buradan harici canlı ders ekle diyorum. Şimdi harici canlı ders ekle dediğimde ders başlığı, sınıfı, tarihi, buradan tarih seçebiliyoruz. E, bir hafta e, süreyle tarih seçtiriyor bize artık. Ve buradan günün neredeyse tüm saatlerini seçmiş. Bu saatlerde değişiklik yapamıyoruz. E B A'nın saatlerine göre derslerimizi oluşturacağız. Örneğin sekiz otuz dokuz arası bir ders oluşturabiliriz. Açıklamayı yazmanıza gerek yok. Şimdi gerek yok. E, ders linki ve şifresi bizim için önemli. Şimdi bunu nereden alacağız? Şu an tekrar bunu indiriyorum aşağıya. Masa üstümüzde Zoom programı var. Bunu çalıştırdım. Evet. Evet. Zoom programı çalıştıktan sonra bizim sabit bir I D almamız gerekiyor. Sabit bir I D almadan da bu işlemi yapabiliriz ama her seferinde e, farklı I D'leri E B A'ya yüklememiz gerekecek. O yüzden en kolayı, en basit yolu sabit I D almayı göstereceğim size. Şimdi bunun için yapmanız gereken bir işlem var. Şimdi şuradan New Meeting alanına geldiğinizde şurada aşağı doğru bir ok var. Şimdi direkt buna New Meeting'e direkt bu seçiliyken basarsam her seferinde rastgele bir I D oluşur. Ben şu anda tek bir I D oluşturmak istiyorum. O da nasıl yapacağım? Şuradan Use Personal Meeting. Bunun seçili olması lazım. Tamam, bu bitti. Şimdi peki ben I D'mi nasıl alacağım? I D'mi alacağım ama I D'me bir şifre vereyim. Burada P M M Setting diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra sizin I D'niz ve şifreniz. Burada yazan şifreyi kendiniz belirleyin ve basit bir şifre belirleyin. Örneğin ben bin dokuz yüz üç belirledim. Şimdi şurada waiting room işaretli veya işaretli değil. Bunun amacı ne? Bunu kısaca söyleyeyim size. Eğer bu işaretli olursa öğrenciler derse geldiğinde bir odaya düşer, dersinize katılamaz. Gelen öğrencilerin hepsini sizin onaylayarak derse almanız gerekir. Ama bunu kaldırırsanız linkinize tıklayan, yani E B A üzerinden sizin linkinize tıkladığında, o derse tıkladığında otomatikman dersinize katılır. Siz bir işlem yapmak zorunda kalmazsınız. Tek e, yaradığı iş bu. Ben bunu tabii kapalı tutuyorum. Tek tek öğrenciler ne zaman geleceği belli değil. Hepsini onaylamak istemiyorum. Buradan sadece bunları off off seçin. Zaten seçili geliyor. Buradan başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Şimdi save diyorum. Save dedikten sonra artık benim e, Use My Personal Meeting I D'm seçili ve buna bir şifre belirledim. Şifreye tekrar bakalım. Bakın bin dokuz yüz üç olarak görünüyor. Şimdi yapmamız gereken ne? New Meeting diyoruz bir kere.
Ve bir canlı dersi şu an başlatıyorum. Ben canlı dersi şu an başlattım. Buradan e, mikrofonuna erişmek istiyor. İzin verdim. Şu an canlı dersim başladı. Canlı dersim başladıktan sonra şurada sol kısımda yeşil bir e, güvenlik e, şeyi gibi görünen e, bir simge var. Buna tıkladığınızda sizin linkiniz bu. Copy link diyorsunuz. Copy link dedim. Şimdi geldim. Zaten şifreyi kendim belirlemiştim, bin dokuz yüz üç. Şimdi eba canlı ders oluşturmaya geldim. Buraya geliyorum. Canlı dersin adı Bilişim Teknolojileri. Hangi sınıflara? beşinci sınıflara. Buradan tarihi seçtim. Hatta tarih on sekiz otuz diyelim. Hemen bugünün e, yarım saat sonrasına bir ders oluşturalım. Ders linkimizi biraz önce kopyalamıştım. C T R L V dedim. Yapıştırmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. C T R L elinizi basılı tutup V derseniz yapıştır. Ders şifrem neydi? Kendim belirledim. bin dokuz yüz üç. Buradan geldim. Dersimi seçtim. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım. Üniteyi seçmenize gerek yok. Buradan gelip sınıf seçebilirsiniz. Tek şubede seçebilirsiniz. Öğrencileri listele diyebilirsiniz. Ya da iki şubeyi de seçebilirsiniz. Bakın, ya da en fazla üç şube seçebilirsiniz. Üçünü de seçebilirsiniz. Tek tek de yapabilirsiniz. Öğrencileri listele diyorsunuz. Ve buradan sonra tek yapmanız gereken canlı dersi gönder. Canlı ders başarıyla oluştu. Peki oluşan canlı ders nerede? Buna bir daha göstermediğim tamam diyeyim. Evet, canlı dersim oluştu. Ne zaman? Bugün on sekiz otuzda canlı dersim var. Şimdi tekrar canlı ders oluşturmak istiyorum. Örneğin bir haftayı planlamak istiyorum. Canlı ders ekle dedim. Tekrar başlığımı yazdım. Deneme diyelim. Sınıfımı seçtim. Tarihimi seçtim. İşte yarını da seçebilirim. Örneğin yarın saat sekiz otuzdan geldim buraya. Linkim zaten kopyalıydı hafızada. Tekrar C T R L V dedim. Şifremi biliyorum. bin dokuz yüz üç. Buradan tekrar geldim. Tekrar sınıfı seçtim. Öğrencileri listele dedim. Ve canlı dersi gönder dedim. Şimdi buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Buradan sonra bütün hepsini, bütün derslerinizi planlayabilirsiniz. Şimdi canlı derslerinizin hepsini oluşturduğunuz ve listesi burada görünüyor. Bir tane dersimizin zamanı geldi. Bu dersimizi nasıl başlatacağız? Şimdi bu dersimizi başlatmak için ne yapmamız gerekiyor? Buraya gelip başlat dememiz gerekiyor. Başlat dediğimiz anda Zoom Meeting uygulamasını açayım mı diye bu uyarı geliyor. Buna tıklıyorsunuz ve Zoom Meeting uygulaması otomatikman açılıyor ve sizin canlı dersinizi başlatıyor. Canlı ders başladıktan sonra ilk başta ses kısmını, sesinize izin vermeniz lazım. Sesinizi açtınız ve mikrofonunuz çalışmaya başladı. Şimdi mikrofonunuzu buradan kapatıp açabilirsiniz. Burada Start Video var. Bu bilgisayarınızın kamerası varsa sizin öğrencilerin sizi görmesini yarıyor. Ee, şurada Security alanı var. Buradaki alanları kısaca anlatayım size. Lock Meeting. Eğer buna tıklarsanız, yani yanında bir tik işareti olursa Yani artık oturumu kilitlemiş olursunuz ve kimse dışarıdan dersinize erişemez. Yani öğrenciler dersinize giremezler. Enable Waiting Room işaretli olursa bu da öğrenciler geldiğinde tek tek hepsini onaylamanız lazım. Biraz önce de anlatmıştım size zaten. Bunu tavsiye etmem. Bu kapalı kalsın. Ee, bunu da tabii kapatmamız gerekiyor öğrencilerin derse girmesi için. Share Screen var. Eğer öğrencilerden birisi ekranından bir şey paylaşıp size göstermek istiyorsa siz eğer Share Screen'i açarsanız, Share Screen'i açarsanız öğrenciler ekranını paylaşabilirler. Veya burada chat var. Eğer chat açıksa öğrenciler arka plandan birbiriyle konuşabilirler. E, bu da rahatsız edici oluyor bazen. Çünkü devamlı oradan birbirleriyle de yazışıyorlar. Bunu kapatmanızı tavsiye ederim. Öğrenciler birbiriyle konuşmasın. Rename dediği de öğrenciler girdikten sonra rastgele isimlerini değiştiriyorlar ve bu sıkıntıya yol açıyor. Hangi öğrencinin kim olduğunu bilemiyorsunuz. Eğer bunu kapatırsanız öğrenci gelmeden öğrencilerin isimlerini değiştiremezler. Unmute dediği de öğrenciler Öğrenciler seslerini kendi isteğiyle açamazlar. Eğer buna tıklarsanız ve öğrencilerin bütün seslerini buradan kısarsanız, mute all derseniz bütün sesler kısılır ve bu da işaret değilse bundan sonra öğrencilerin hiçbiri kendileri seslerini açamayacak ve bir sessizlik sağlamış olabilirsiniz. Artık kullanım ve buranın kullanımı size kalmış. Burada e, şu kısma tıkladığınızda öğrencilerin listesini görebilirsiniz. Chat kısmını zaten çok e, kullanmıyoruz. E, Share Screen var. Çok kullanacağımız noktalardan bir tanesi bu. Share Screen dediğinizde sizin arka planda bütün açık programlarınızı listeleyebiliyorsunuz. E, burada listelerken ne yapabiliyorsunuz? Yani örneğin anlatacağınız konuyla ilgili bir P D F, bir PowerPoint sunusu veya bir doküman varsa önceden açarsanız ve buradan da ekranı e, ona tıklayıp zaten onlar görünür. Örneğin bir PowerPoint açalım ekrana. Boş bir PowerPoint açtım şu an. Aşağı indirdim, duruyor. Şimdi şunu kapatalım. Ben buraya gelip Share Screen dediğimde bakın PowerPoint sunusu görülüyor. Eğer buna basıp paylaş dersem şu anda öğrencilerin ekranında PowerPoint sunusunu görebilirsiniz. Şimdi e, buradan da paylaşımımı tekrar durduruyorum. Şimdi bir sonraki anlatacağım size, eğer e, E B A'ya giriş yapamıyorsunuz. Dersimi sonlandırayım. E B A'ya giriş yapamıyorsunuz. E, yani şu ekrana gelip canlı dersi başlat diyemiyorsunuz. Bu gibi durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Yani şöyle söyleyeyim. Bu duruma e, yani en son ihtimal yapın. Çünkü neden? E B A'dan başlatın. Çünkü idareler E B A'dan istatistiği alıyor. E B A'dan sizin dersi başlatıp başlatmadığınızı görüyor ama ulaşamıyorsunuz. Dersi de yapmak istiyorsanız buraya gelip New Meeting derseniz dersiniz başlar. Öğrenciler zaten direkt linke ulaştıkları için bu sayfalara gelmelerine gerek yok. Onlar bazen girebiliyor, öğretmenler giremiyor. Eğer New Meeting derseniz dersiniz tekrar başlar. Aynı I D ve şifreyle siz de tabii ki ondan sonra dersinizi yapabilirsiniz. Herkese e, iyi çalışmalar. E, sormak istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. E, kanala abone olmayı unutmayalım.